Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? I'm out to my soul, and tell me the size whenever the smoke clear out of my.
Oynadın beni, gel buraya gel. Buraya gel, buraya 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 gel buraya. Buraya gel.
Arkadaşlar bu arabayı buradan nasıl çıkartacağız biz?
O ne? İçinden ne çıktı senin?
Aa, o ne lan?
Aa, o ne lan? Tak şey şey tak.
Bedir.
O neydi o? Bilirim. Pıtıkı pırkı.
Dur
Halat halat.
Pırık pırık pırık.
bekle bekle. Ezmedin.
Konuş artık.
Harbi ya abi dur dur. Şu karşıya yol yapalım bak, sağımızı görüyor musun?
Dur bir bakayım, ben de bakayım. Dur ben de bakayım. Çekti mi?
Deneyek mi onu?
Aa!
Hey.
Aa!
Araba düştü sandım.
Ya!
Araba düştü sandım.
Bu tuzlu meltem mi böyle?
Hayır dinleme dinleme.
Harbi denesene bak, gelsene şuradan bir deneyeyim seni tutmayı. Şansımızı deneyelim.
Tamam deniyorum. Deniyorum.
Bu arada zıplasan
Bekle geliyorum.
Zaten düşeceksin.
tutabilir.
Gel.
Tamam deneyeceğim. Abla iyice uzan geliyorum.
Bana doğru gel. Tamam.
Ne yapıyorsun Tosun?
Şimdi
Aynen böyle, aynen böyle.
küçük küçük sal. Sen, ben hep basılı tutacağım. Sen küçük küçük salacaksın.
Hep ger, ger,
Evet evet öyle
Ben full basılı tutuyorum
ger,
yapıyorum evet.
ama.
gerginliği hep al Mert. Aman diyeyim ha.
Çok güzel lan. Lan tarttıra şey gibi.
Uçuyor araba. <laughs> Uçuyor araba.
Teleferik gibi. <laughs>
Teleferik yaptık arabayı.
A few moments later.
Çıkıyor. Çek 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 çek.
Kanka başa düşer gibi.
Bir yere bağla, bir yere bağla.
Şey tak abla, vinç tak. Elimde merdiven şey var.
Adamı bir yere bağla.
Takın!
Vinç takın.
Düşüyorum!
Taktım, taktım, taktım.
Tak! Tak!
Çektim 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 çektim.
Çekiyorum, ben de çekiyorum. Taktım, ben de çekiyorum.
Arkaya da
Arkayı da
Tamam çok güzel,
taktım.
taktık.
çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Tamam ben arkaya çekiyorum.
Tamam.
Kaçtı E'ye bak.
Rear'ı çekiyorum.
<laughs> Arkadaşlar çok garip bir şeye dönüştü şu an.
Kanka.
Alttan tırmanacak araba.
Dert değil, sıkıntı yok arkadaşlar.
Amına koyayım.
Çözeceğiz, çözeceğiz, çözeceğiz. Hiç sıkıntı yok.
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok.
Dur bakayım. Şuradan zıplarım ben gibi ya.
Geçer mi oradan?
Tamam. El freninde kal.
Abi el frenindeyim.
Tamam.
Abi arabaya bir şey oluyor.
Kanka. Kanka.
Hayır.
Ne oldu arabaya koyayım? Kankacığım. E, ne oldu?
Yağlandı. Horsepower.
Bekle. Şöyle bir düzeltme yapmaya çalışacağım. Araba fırlayabilir her an. Hadi Tuğkan.
Abi sen uçma.
Hah. Biraz daha iyi. Ne oldu oğlum bu arabaya?
Onlar bilir kodumu.
Bekle, ağzına bir şey daha fırlatacağım.
Ya bunları nasıl öldüreceğiz biz bunu ya? Uy. Çok iyi bak. O iyiymiştir. Ben de atacağım onu.
Koyayım, zıplayarak geliyor.
Aha. Kordi kordi kordi.
<laughs> Orada ne yapıyor lan?
<laughs> Öldürdü lan.
Yakıyor mu?
Öldürdü.
Öldü.
Ölmedi, ölmedi, ölmedi.
Ölmemiş.
<laughs>
Oh!
Dart. Öldü bence artık.
Burada var da stopu denk getiremiyorum bir türlü.
Manzaranın keyfine bak bak. Öyle bir şey olabilir mi ya?
Abi evim böyle yerde olacak ya.
Zamanında dedelerimiz almamış ya. Baksana şu görüntü.
İstiyorsan Boğaz'da sana sıfır bir yer vereyim, istiyorsan ekmek vereyim. Ne diyorsun?
Ya ekmeğim var.
Akbabuş geliyor, akbabuş.
Yok artık.
Aa!
Araba battı, araba battı.
Akbaba. <laughs>
Bu çocuğu.
Aa!
Bu çocuğu.
Akbaba geliyor. Akbaba geliyor.
Koyayım binaya giriyorum.
Araba çamura battı.
Saldırıyor.
Araba çamura battı.
<laughs> Kordi bak şimdi.
Araba çamura battı.
Yo yo batmadı.
Azıcık amına koyayım.
<laughs> Nerede lan onlar?
Yardım edin. Beni tutun. Beni tutun, öleceğim.
Oğlum bu girin arabaya girin, arabaya girin.
Hayır. Aa! Tut.
Abi tutun.
Aa!
Tukan.
<laughs> Tutamadım.
Arabaya girin. Lan!
Tut araba Tukan tut,
Gel geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Araba uç.
yukarıdayım. Tukan havaya bak, havaya bak.
Bekle bekle, tutacağım, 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 tutacağım. Götür, götür, götür.
Öldüm. Vallahi araba patlar. Araba patlar. Durun. Hayır ya.
Orada azıcık geri sal.
Ha, dur, dur, dur. Sert tutacağım seni.
Tam ortaya iniyorum abi. Pembeye doğru iniyorum. Abi.
Kanka tutmuyor, tutmuyor. Vallahi tutmuyor.
Mert tamam benim.
Arabanın üstü açık. Arabanın üstü açık. Dikkat edin bak, alır sizi. Alır o sizi oradan.
Tamam Mert artık üçüncü gözümsün. İyi izle. Nereye doğru gideyim?
Evet.
Beni uçurdun.
Gelmedi bana. Geldi de s**eceğim bu artık.
Geldi böyle bak dedi.
Kanka ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız?
Kanka bu yol...
Söyleyeyim.
Kordi tutman lazım. Arabanın içine giriyorum.
Geliyor geliyor.
Helal lan sana.
Tuttum.
Aa, tuttu lan.
Çabuk gir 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 içeri gir.
İn aşağı. Kumandayı bıraktım seni tutmak için, dur.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel gel şu.
Geldim.
Eyle tutuluyor değil mi? Evet. Ben niye tutamadım kaç saattir ki bizimkiler?
Ya beceri meselesi işte, gördünüz mü?
Ya. Götümü ısırma, götümü ısırma, götümü ısırma.
Aa, Tuğkan'a yol yapıyoruz.
Aa!
Gel Tuğkan, yol yapıyoruz.
Bu çocuğu. Çok korktum.
Tuğkan.
Çok korktum.
Yol yapıyorduk sana.
Tamam tamam çok korktum dur. Koyayım, ruhum çıktı.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
Ağzına girdi. Ağzına girdi.
Sana bir şey böyle böyle bir tutturdum hayvan gibi gidersin ha.
Oo. Bir şey diyeyim mi var ya? Bunu harbi yapsak var ya, map'in sonuna kadar gidersin.
<laughs> İyi hadi arkadaşlar. Öpüyoruz sizi. Biz bittik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.